Bir ürün düşünün, plastik ayaklıklardan oluşan tüm bulaşık çamaşır makinenizin altına koyduğunuzda artık bu sorunlarınızın kalmayacağını vaat eden, fiyatı da gayet ucuz olan iddialı mı iddialı aparatlar. Kutu açılımını, incelemesini ve tabii ki testini sizlerle beraber yaptık. O halde en ilginç ve ucuz ürünler serimizin ikinci videosu başlıyor. İyi seyirler. Evet, herkese merhabalar. Bugün çoğumuzun müzdarip olduğu bir konuya değineceğiz. İster çamaşır makineleriniz yeni olsun, ister eski olsun, hiç fark etmez. Eğer makineleriniz çalışırken evde ses çıkarıyorsa, çalışırken titriyorsa veya gereğinden fazla sesli çalışıyorsa çözüm bu paketin içinde. İçindeki bu aparatların çamaşır makinesi gürültüsünü kesiyor mu kesmiyor mu hep beraber deneyip ve test edeceğiz. Ben de merak ediyorum. O zaman gelin paketimizi hep beraber açalım. Şöyle basit bir ambalaja sarmışlar. İçinde 4 tane aparat var. Bunu da çıkartalım. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Aparatlar toplam 4 adet sert plastik ve kauçuktan oluşuyor. Şöyle bakalım. Şurası ve şurası sert plastik ve kauçuk karışımı. Zaten bakın olay şurada bitiyor. Burası yere şöyle vantuz şeklinde yapışıyor. Şu hatta elimi de şöyle vantuzladı. Şurada gördüğünüz çukur yere de çamaşır makinenizin ayağı geliyor. Geldikten sonra bunları 4 ayağa da uyguluyorsunuz. Daha sonra da çamaşır makinenizi çalıştırıp test ediyorsunuz. Aparatları aldığım yer Trendyol. Kullanıcı yorumlarını okudum. Çok memnun kalanlar var. Bu aparatlar çamaşır makinelerinizin titremesini ve gürültü çıkarmasını engelliyormuş. Öyle iddialar var. Hani insan düşünüyor titreyen bir makineyi bunlar nasıl durdurabilir diye. Ben dediğim gibi merak ediyorum bu olayı. Bu taraftan şöyle iç kısımlarına vidalama yapmışlar. Yani şöyle herhangi bir sarsılma, çıkma söz konusu değil. Şöyle elimize aldığımızda ağır bir yapısı yok. Hafif bir yapısı var. Hani böyle sağlam duruyor. Şimdi aparatları hassas teraziye koyduğumda bir tanesinin ağırlığı 38 gram civarı geliyor. Dördünü birden hassas teraziye koyduğumda ise 153 gram civarında bir ağırlığa sahip. İsterseniz gelin bu aparatları bir çamaşır makinesinde inceleyelim. Ayrıca makinemizin üzerine test yapıp sonuçlarına gelin hep beraber bakalım. Hadi o zaman makinemizin yanına geçelim. Şimdi makinemizin buraya geldik. 4 tane de aparatımız şu an önünde bulunuyor. Bu aparatların ikisini öne, ikisini de arkaya koyacak şekilde makinenin altına yerleştireceğiz. Fakat yerleştirmeden önce sizlere veya makinenin ne kadar ses çıkardığını veya titrediğini göstermek istiyorum. Bakalım daha sonra ayakları koyduktan sonra da ne fark edecek? Hadi gelin hep beraber bakalım. Şu an su geliyor. Şimdi duyduğunuz gibi makine hafiften titreme yapıyor. Yani çok aşırı derecede değil ama gece yatarken rahatsız edici olabiliyor. O yüzden ayaklarımızı yerleştirelim. Bakalım makinenin sesi ne kadar kesilecek. Şimdi ayakları ikisi öne ikisi arkaya olmak şartıyla koydum. Makineyi tekrar çalıştırıyorum. Bakalım ses gelecek mi? Başladı tekrar çalışmaya şimdi. Dönecek, dönüyor. Şöyle göstereyim. Şu an yok. Sadece çamaşırın dönme sesi geliyor. Ama titreme şu an yok. Şu an çamaşır dönme sesi haricinde hiçbir ses gelmiyor. Titreme yok. Çok az geliyor. Çok çok tiz şeklinde geliyor. Onun dışında hiçbir şekilde ne titreme var ne de ses var. Şöyle susayım.
Evet, dediğim gibi çamaşırın dönme sesinden başka şu an hiçbir ses gelmiyor. Çok hafif bir titreme vardı. O da şimdi geçti. Ürün gerçekten başarılıymış. Yani neredeyse yarı yarıya, hatta yarıdan daha fazla sesi kesti diyebilirim. Tekrar şöyle çekeyim böyle çalışırken. Çok fazla ses çıkarmıyordu gerçi ama sizin de eğer çok fazla ses çıkaran makineniz varsa keseceğini şu andan itibaren emin oldum. Kısacası ürün başarılı çıktı. Şimdi testimizde de gördüğünüz gibi sesi %50 %60 civarına kadar kesiyor. Belki daha fazla, çamaşır makinenize göre değişir. Eğer ki fazla gürültülü veya çalışırken hafif titreme yapan çamaşır makineleriniz varsa bu ürünleri almanızı size kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten en ilginç ucuz ürünler serili videolarım arasında en beğendiğim aparatlardan biri olmayı başardı. Hem fiyatı pahalı değil hem de sizi evinizde yaşadığınız çamaşır makinenizin yaptığı gürültüden sizleri bir nebze de olsa rahatlatabilir. Eğer ki siz de yararlı olacağını düşünüyorsanız bu ürünleri Trendyol'dan aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Oradan alabilirsiniz. Şu anki güncel fiyatları 35 TL. Daha fazla zam gelmeden alın derim. İşinize yarayacak bir ürün. Evet, en ilginç ucuz ürünler serimizin sonuna geldik. Eğer videomuz size yararlı olduysa veya işinize yaradıysa mutlaka aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ve eğer videomuz hoşunuza gittiyse de mutlaka like atmayı unutmayınız. Ve bu tarz videoları da seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram üzerinden bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir başka en ilginç ucuz ürünler videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın.